Abi nasıl koşuyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasıl koşuyor?
Bugün sizlerle birlikte bir önceki bu dünyama kurgu dediler.
Garip bir sesi
O yüzden ben yaratıcı moda geçtim ve o dünyayı siliyorum şimdi sizlerle.
böyle topuklu atma sesi var. O ses geldiğinde direkt bırakıyor. Bunu kastık. Güzel ama yani artık zırhlarım kırılıyor.
Yaratıcı moda geçtim.
Çok fazla bir eşya kalmadı.
Ama o elmas eşyaları falan yaratıcı modda almadım.
Bugün işte biterse ben de
Daha sonra dünyamı düzelttim yaratıcı modda.
Aynen. Bak şöyle kritik atıyorum mesela zamanında izleyicilerle Leonard yapmıştık 100 kişi vesaire.
Ondan sonra biraz kendime eğlendim. Sonra da
Aynı şekilde kritik atıyordum ve bir çocuk demişti ki Volkan böyle kritik atamaz, hile yapmış, daha fazla kritik hakkı geliyor ona vesaire.
sizlerle birlikte sildim. Şimdi hardcore'umuzu açalım. Gelişmiş yerden.
O zamandan beri böyle ne zaman kritik atsam o çocuk aklıma gelir. Böyle garip bir hikaye yani. Artık beni nasıl etkilediyse.
Bir dakika, hileler.
<laughs> Benim efektim ne? Abi
Ha.
şaka mı bu ya? Bu şaka falan mı ya? Bak ben vampir olmaktan çok sıkıldım. Yine bir başka bir şey bitiyor, başka bir şey başlıyor. Ben bunu direkt yok. Vampir olmadan bu tarz bir şey yapamıyorum. Vampir olduğum zaman direkt bu sumakla temizleyeceğim kendimi. Ama vampirlerin en büyük düşmanı benim artık. Benim. Konuşmayı bile unutturdu artık adamlar. Evet, benim mesai burada başlıyor. Elmas bulmak için böyle dümdüz kazacağım. Zamanında çok kolaydı bunlar. Evet. 11. katmandan, 11. seviyeden elmas çıkıyor. Git kaz Volkan. Aha elması buldum Volkan. Ama yeni güncellemenin içine vurdular yani. Çok kötü oldu.
Tamam.
Çok üzülüyorum. Eski Minecraft'ı özlüyorum.
Arkadaşlar bu az önce etkinleştirdiğim mod böyle bir mod. Daha da gerçekleştiriyor. Daha da böyle şey yapıyor. Mesela şu demir mi taş mı?
Bilmiyorum. Nether'a gitmek istiyorum o konuda.
Ne bu? Toprak. Hayvanlarda bir değişme yok. Ölmedin mi sen hala ya? Sen nasıl bir ineksin? Aa, etler güzelleşmiş ama. Modu da yeni indirmedim. Söyleyeyim. Ama hiç denememiştim. Oh. Maden mi? Yoksa iskeletler falan var. Aa, şurada kömür var. O 3 tane koyun var şimdi orada. Bu koyunları biraz terapi uygulayalım. Terapi uygulayacağız, kaçma.
Be. Allah'ım. Modda da bazı şeyler. Vurmadım ki. Ama şimdi havada mı? Tamam, şimdi sıra sende minik. Oyunum çok kasıyor. Moddan dolayı galiba. Tamam. Bir tane. Bir tane ağaç kıralım. Aa, armadillolar. Böyle olunca da seni suya atacağım, dur. Suda canlanıyorlar. Fareye benziyorlar armadillolar. Fare de olabilirler ama. Mod biraz kötüymüş. Beğenmedim modu ya. Ya değişik bir mod çünkü. Oradan geldim zaten ben. Ya. Bir dakika, lamayla vs atmasam olmaz. Tükür lan. O tükürüğünü yere. Lama vs ben. Dur. Sana daha yakın vs atabiliriz. Abi yes.
Şurası maden mi yoksa bir delik mi? Maden olursa çok iyi olur. Çünkü maden sonundan da kurtuluruz. Oo, biraz küçük bir maden ama şurada demir var. Oradan demirimizi alırız. Şu köyü bir ilk yağmalayalım. Üf, şunun şansı kaç ya? Allah'ım şunun şansı kaç ya? Minecraft'ta bunların şansı çok düşük değil mi arkadaşlar? <laughs> Allah'ım ya. Ekmek var sadece. Niye bu kadar patates koyarsın ki sen? Odunlarını yağmalarız. Ben sevmediğim şey ipe takılmak ya. Yarım saatte çıkmaz kılıcım olmadan. Oh! İpten kurtulmanın yolu su. Bir dakika. Zombi sesi geldi. Hayır. Bir an videoyu kapattım sandım. Saygılar. Bunlar niye beni umursamıyor? Ay, umursuyorlarmış. Aa, buğdaylar çok güzel. Buğdaylar. Buğday. Şunlarla ekmek yaparız. Ama buğday iyiymiş. Buğday. Hem bayağı buğday var hem de bayağı şey odun da var yani. 3 tane şey yan yana düşüyor.
Ha, tamam. Çiçekleri. Ha, içine koymuyoruz. Koyamıyoruz. Sorgular bir dakika. Elmalara bak. <laughs> Elmaları gerçek elma fotoğrafı çekip yapmışlar ya. <laughs> Manyaklar. Şunu da yiyeyim. İp ne işime yarayacak ki? Üstüne de çıkamıyorum. <clears throat> Bu toprak değil mi? Bak burası saman yok galiba. İlk defa görüyorum. Minecraft'ta böyle şeyler gelmiş. Kaç yıllık Minecraft oyuncusuyum? Hiç görmedim. Bunda zaten sadece patates vardı. Ya ben başka bir hardcore serisi açalım arkadaşlar ya. Başka açalım. Başka açalım. Ben başka bir hardcore serisi açalım bence. Ya ben niye bunu 500 kere tekrarlıyorum? Silelim bunu. Ama arkadaşlar ben şey yapacağım. Yine dünya oluşturduktan sonra durduracağım. Çünkü videonun zaman tükeniyor. Tamam, dünyayı oluşturalım.
Ardından bağırt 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 bağırt. Blaze tozu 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 ve Odin Bomb. Evet. Bu şey felaket olacak. Ne olur ne olmaz
Ya Allah'ım doğdum. İnşallah bir tane piramit bulabiliriz. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Yaratıcı moda asla geçmeyeceğim. Tamam. Ben biraz gezeyim bari ya. Durduruyorum. İyi bir şey bulunca gene videoyu açarım. Arkadaşlar gördüğünüz şey çok güzel bir seed. Çok güzel ya. Allah'ım zaten şurada çok güzel, çok kötü canavarlar var. Köy bulduk zaten. Çok mutluyum. Şurası da çok güzel görünüyor. Ben buraya yerleşeceğim ya. Tamam köylü olabilir ama çok güzel. O yatak benim dostum. O yatak benim. Yatağını şuraya koydum, ben bu yatağı aldım. Sen nesin? Tamam. Arkadaşlar ben yine videoyu durduracağım. Biraz daha bu köyü yağmalayacağım. Çünkü videonun zaman çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar hayattan soğumuş bir köylü gördüm. Burada manzaraya bakıyorum. Dışlamışlar galiba. Şimdi onun yanına gideceğim. Seni niye dışladılar? Allah.
Eymen. Oklava nerede gör?
Arkadaşlar anneannem çağırdı. O adam 2 dakikada nasıl iş buldu ya? Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomuz bu kadardı. Hardcore 2. bölümde görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.